Silahte ere apogorevste tis Kistoflorias.
Ellerini kaldır diyor.
Hiçbir şey yapamaz. Biz Yunan karargahına gideceğiz, anladın? Ama affedin ne olur. Ne olur affedin. Çekil yolumuzdan, Yunan karargahına gideceğiz. Biraz
Basasta Florias.
Yolumuzdan çekil diyorum.
Στρατιώτη! Ανάπαυση! Yıldız, iyi misin?
İyiyim. Siz olmasaydınız.
Siz olmasaydınız böyle bir şey hiç yaşamayacaktık zaten. Sen de sus abla. Teşekküre lüzum yok.
Sokaklar tekinsiz ben. Eşlik edeyim evinize kadar.
Eve gitmiyoruz biz, karakola gidiyoruz. Yürü.
Gidemezsiniz küçük hanım. Sokağa çıkma yasağı var, evinize dönün.
Annemizle abimiz tutuklanmış, onları göreceğiz.
Ben herhalde anlatamadım size küçük hanım. Evinize dönmezseniz ben sizi de tutuklamak zorunda kalacağım.
Hilal tamam.